Ardahan'da Çıldır Gölü'nün üzerindeyiz. Gördüğünüz gibi göl komple donmuş vaziyette. Malzemelerimizi aldık. Şimdi gölde delik açacağız, ağ atacağız. Bakalım kısmetimizde varsa balık tutarsak ne mutlu bize. Çatlamaz inşallah abi.
Mümkün değil. Bayağı sağlam.
Ha, kaç santimdir bu?
Şu an 20-25 santimdir en azından.
20-25 santim buz olduğu için çatlama riski yok diyorlar ama yine de dikkatli olacağız.
Evet. Yani hiçbir tehlike.
Hadi bakalım ağı açıyoruz. Sırığın ucunu getiriyorum.
Buradan atacağımız yeri deliği açıyoruz.
Şöyle bir yuvarlak yapacağız. Tamam, suya ulaştık.
Ulaştık. Şimdi bununla. Evet.
Onunla devam ediyorsun.
Bununla devam ediyoruz. Su çıktığı için
Ver abi onunla.
sırığı bunun altına indiriyoruz.
Tamam, ağı bağlamayacağız mı ucuna?
Bunun altına. O en son. Böyle sürüyorsun öyle ileriye doğru dümdüz.
Sırığımızı verdik.
Hadi Mira bismillah.
Hadi bakalım. Ah. Tamam mı?
At at at. Sür sür sür.
Göndereyim mi?
Tekle gitsin. Şimdi 22 adımı sayıp sırığın ucunu bulup ucundan deliği açacağız.
Şimdi oradan fırlattığımız boruyu burada bulacağız. 1, 2, 3, 4, 5 tane delik açacağız. Buradan salacağız ağı. Buradan çekeceğiz, salacağız, oradan çekeceğiz. Ta o uca kadar 100 metrelik ağı burada atmamız gerekiyor. Ama şöyle bir durum var tabii. Balığı hemen tutmuyoruz. Ağ burada yaklaşık bir hafta kadar kalacak.